Bulgaristan Başmüftüsü Mustafa Hacı ve beraberindeki heyet bir dizi ziyaret ve eğitim programı için Konya'ya geldi.
Var Türkiye'de.
Başmüftü Hacı ve Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge, Anadolu Medya Grup Vakfı'nı ziyaret etti. Ziyarette konukları ANMEK İcra Kurulu üyesi İlker Özkan ve Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy'u ağırladı. Konya ziyaretini değerlendiren Bulgaristan Başmüftüsü Mustafa Hacı, "Konya'yı kitaplardan okuyorduk, şimdi ziyaretlerde bulunuyoruz" dedi.
Kışın sohbetlerimiz başlıyor bizim Bulgaristan'da. Sohbetler başlamazdan önce Türkiye'den bir örnek almak istedik ve nereden alalım? Konya'dan alalım dedik. Efendim Sayın Müftümüzle birlikte program yapıyoruz. Sayın Müftümüz de çok güzel program yapmış. Allah razı olsun. Bu vesileyle KONTV'de ziyaret ettik. Allah razı olsun.
Bulgaristan'da yapılan çalışmalara da değinen Başmüftü Hacı, son yıllarda özellikle gençlerde dine yöneliş olduğunu kaydetti.
Son 4-5 seneden beri gençlerimiz dinimize yöneldi. Özellikle Ramazan'da ve kış sohbetlerinde camilerimiz gençlerimizi alamıyor. Bu sebepten dolayı gençlerimize cevap vermek üzere efendim Türkiye ile işbirliği kuruyoruz ve özellikle Türkiye Diyaneti ile işbirliğimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Güzel de neticeler var ama bu hizmetlerin devamlılığı esastır. Dolayısıyla ne kadar daha çok hizmet verirsek daha isabetli olur.
Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge de Bulgaristan'daki soydaşlarımızla önemli bağlarımızın olduğuna değinerek bu ziyaretin önemli olduğunu söyledi.
Hem dünyadan gelen, değişik yerlerden gelen, coğrafyalardan gelen öğrencilerle görüşme, hem yerelde burada üretilen bilgiyi görme imkanı açısından bu ziyaret hakikaten önemli. Malum Hazreti Mevlana var. Yani hoşgörünün, insani duruşun, tevhidi duruşun, irfani duruşun simgesi olmuş bir şahıs. Bu Konya'nın Türkiye'ye, dünyaya söyleyeceği çok söz var. O sözlerden bir kısmını da Bulgaristan'la paylaşma imkanımız oldu.